Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Super Hero Tycoon oyunu oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an ismim Kaan Baba Pro. Ben arkadaşlık iste yani işte atmak isterseniz burada Kaan Baba Pro 181 yazın arkadaşlar. Hepsi birleşik küçük, bir de en sonunda 181. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunda Super Hero Tycoon olacağız. Bu oyunda süper böyle bir kahraman olacağız ve o Tycoon'un yapacağız. Yani süper Tycoon'ı, yani işte o süper kahramanlığın Tycoon'ı yapacağız. Şimdi buradan bir tane bize şey seçmemizi istiyor. Bir kahraman. Ben arkadaşlar Batman'i seçiyorum. Ben Batman olacağım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Super Hero Tycoon'da arkadaşlar Batman olmaya karar veriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Batman'iz gördüğünüz gibi. Şu an burada bize Tycoon nasıl oynanır onu gösteriyor. Zaten Tycoon nasıl oynanır onu biliyorsunuz. Para kazanıyorsunuz. Bir şeyler açıyorsunuz yani öyle bir şey, bir kule falan bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Evet, buradan bir tane para alıyor. Şimdi para para para. Neredeydin paraları söyle. Neredeydin euroları söyle. Bir dakika ya. Oğlum gene o şarkı aklıma geldi. 130 param var gördüğünüz gibi orada gözüküyor. Gözüküyor. Orada o kaç istiyorlar? O 150 istiyor. Tamam arkadaşlar, şu an buradan bize 150'den daha fazlasını 220 çektik biz kartımıza. Hemen şöyle alalım. Gördüğünüz gibi 3. dropper'ı da kaç para istiyor? 425. 425 para kazanırsak da zaten arkadaşlar bize onu alacağız, yani onu alacağız. Şimdi şöyle bir para kazanmaya devam edelim biz bakalım. Burada Iron Man bir sürü, bu adamlar benden önce başlamış herhalde. Çünkü onlar daha güçlü şu an. En güçsüz benim herhalde. Yani evet, en güçsüz benim şu an bu oyunda. Bu serverda en güçsüz olan kişi benim. Benim, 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 benim. Arkadaşlar şu an şu Superman'in güçleri bana çok iyi. Şu Superman'in güçlerini arkadaşlar ben almak istiyorum. Bakın orada dondurma gücü var. Yani arkadaşlar bir insan durdurabilirsin. Bir de can şeyi var. Bir de süper yumruk var. Bence iyi yani. Onu dondurup süper yumruk atırsam bayağı bir can götürebilir yani arkadaşlar. Öyle bir şey diyeyim size. Öyle bir şey hatırlatayım size. Bu video çok uzun olabilir yani. O yüzden video arasında kesebilirim. Burada bir tane şey var. Para sandık rolusu var. Kutusu var. Aha. Oo, 650 para var. Para geldi yani. Uy, ücretsiz paralar çıkıyor bunun içinden arkadaşlar. Bunlardan bedavaya bir toplayalım. Sonrasında bedavaya bir paralar falan kasarız, ne güzel işte. Bir para çıktı ya. Çok fakir miyiz? O kadar mı fakiriz ya?
Yay, 50 çıktı. Alamıyoruz ki oradaki dupar diyecektim, dropper'ı. Arkadaşlar lütfen ve lütfen size bir şey diyeceğim. At kafası YouTuber'ı ben seviyorum arkadaşlar. Onun ne zaman video çektiğini de bilmiyorum. At kafası gibi arkadaşlar. Bir bana da arkadaşlık istedim. Benim de bir grubum olsun istiyorum arkadaşlar. Ben de öyle at kafası gibi olmak istiyorum ama hiç kimse beni beğenmiyor. 9 abonem var da. Ama arkadaşlar lütfen benim grubuma katılın ya. Benim şu an grubum yok ama belki sonradan kurarım. O gruba katılın lütfen. Siz de bir videodan almak istiyorsunuz arkadaşlar. İşte oraya katılın işte belki. Arkadaşlar lütfen onu yapın benim için. Neyse. Ben de at kafası gibi öyle beğenenlerim olsun diye istiyorum ama olmuyor kimse zaten. Abone olun lütfen. Evet. Yani arkadaşlar isterseniz abone olmazsınız, isterseniz de istemezseniz arkadaşlar abone olmayın, isterseniz olun yani. Öyle yani sizin canınız çekmezse işte istemiyorsa abone olmak yani sizin kararınız arkadaşlar, benim kararım değil ya, ben onun için bir video çekiyorum sadece. Ama bazı arkadaşlar bana neden video YouTube'a neden başladın diye soruyorlar. Yani YouTube'a neden başladım arkadaşlar onu söyleyeyim size. YouTube'a arkadaşlar ben para için başladım arkadaşlar. Yani kötü bir söz söyledim ama yani ama sizi kırmak istemiyorum. Bir de para için kazandım. Nazikçe söylüyorum. Ama arkadaşlar diğerleri yalan söylüyor. Sizin eğlenceniz için şey yaptım falan. Bazı YouTuber'lar öyle şey yalan söylüyor size. Siz de onlara inanıyor musunuz yani bilmiyorum ama inanmayın bence yani arkadaşlar. Oraya abone olmayın hemen yani. Sizi kandırıyorlar. Bazı kişiler hep kandırıyorlar sizi arkadaşlar. Onlara kanmayın tabii ki de. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir şey yani burada bir tane kahramanla bir arkadaş olmak istiyorum. Mesela Hulk'la arkadaş olmak istiyorum. O kim? O Hulk değil, o Flash mı? O Flash. Flash. O Flash onun hile yaparak onun Tycoon'una girdi. Nasıl girebiliyor öyle Flash? Flash'ın gücü sayesinde Flash değilmiş o. Orada Hulk var, Yeşil Fener var, bir de şey var. Kim var? Karınca adam mı var? Demir adam var herhalde. Karınca adam yok. Ay, karınca adam zaten yok. Demir adam var orada. Demir adam ve Yeşil Fener, bir de Hulk orada, gördüğünüz gibi güçleri, hepsinin güçlerini almışlar. Neyse.
Ben hemen şu Tiger'ımı güçlensem artık benim Tiger'ıma hiç kimse girmesini istemiyorum çünkü yani benim Tiger'ımı artık güçlendirmem lazım. Ya Batman aslında güçleri iyidir ama yani bazen kötü şeyler de yapabiliyor. Kötü yumruklar da yapabiliyor ama çok fazla çok fazla sert yumruğu var ve çok güçlü bir adam arkadaşlar. Batman, onu da size hatırlatayım. Çok güçlü bir adam. Ve bir de yumruğu vurduğunda zaman dişini kırıyor, bir de senin kolunu kırabiliyor. O kadar güçlü bir adam ki. Yani zaten biliyorsunuz yani süper kahraman çok eskiden Marvel vardı yani onlar çıkmıştı. Ha, şimdi arkadaşlar ben şöyle bir tankerımı şey böyle yükselteceğim. Şöyle son dropper'da buradaki dropper'ların hepsini hallettim arkadaşlar. Şimdi diğer şeyleri de yapacağım. Şimdi tankerimi biraz şey yapacağım. Böyle yükselteceğim. Hiç kimse benim tankerıma girmesini istemiyorum çünkü. Yani güçlü olamıyorum ki zaten orada gördüğünüz gibi demir adam hile yaparak girdi. Bir de uçarak giriyor bazen yani benim şeyime tankırıma girebilir yani. Ama arkadaşlar böyle yapmak da biraz hile gibi gözüküyor. Ama neyse ben şimdi arkadaşlar dışarı çıkıyorum. Bir şeyde takılmamak istiyorum. Çünkü bu kadar çok güçsüz oluyorum. Çünkü baksanıza arkadaşlar buradaki bütün herkes pro olmuştu resmen oyunda ya. Baksana ama anca Flash'ın güçleri alarak hile yaparak Flash'ın gücünle öyle giriyorlar. Superman var orada. Superman'le Örümcek Adam kapışıyor orada. Burada Flash var. Flash da benim gibi Bacon biliyorsunuz. Flash'la takım olmak istiyorum. Flash benimle takım olur musun? Ama şu an Flash meşgul bu arada gördüğünüz gibi. Yeşil Fener'le o takım mı arkadaşlar ya da takım değil mi? Bilmiyorum ama takım değil herhalde. Takım mı? Bilmiyorum herhalde takım arkadaşlar ya. Ben of. Bazen çok fazla pro insanlarla bazen çok fazla pro insanlar takım oluyorlar hep. Bu ara arkadaşlar hatırlatayım. Benim bir tane hesabım var. O hesaptan da arkadaşlar Karlopok hesabım diye bir şey var. O hesaptan da arkadaşlar yapabilirsiniz. Yani benim arkadaşlık hissiyatım için. Yani bazen o hesaptan da çekebiliyor ama yaz zaten yaklaşıyor. 2 hafta 1 hafta falan kaldı yaza. Yaz olduğunda arkadaşlar gene video çekeceğim bu arada. O benim hesabımın gerçek hesabımda çekebilirim. Bu aslında benim de hesabım ama başkasının hesabı değil. Yani benim gerçek hesabım değil abi bu. Yani sadece bir bana böyle bir karar kurayım. Karar dedim yani bir şey kurayım dedim. Aa bakayım. Örümcek adam bu. Örümcek adam. Burada örümcek adam var. Hayır beni tekmeleyecek. Acaba şimdi buradan nasıl çıkacak? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an burada takım benim canımı çok fazla götürdü gördüğünüz gibi arkadaşlar ya. Benim Tiger'ıma giriyor.
Ne haber? Benim tankımdan kurtulamazsın. Aha, benim tankım güçlü lan. Oha, baksana benim tankımdan kurtulamıyor. Aa, kurtulamıyor arkadaşlar, kurtulamıyor. Oğlum benim tankım o kadar mı güçlü lan? Bir dakika, bir dakika. Benim tankımdan çıkar mısın? Bir dakika. Ne? Adam kendisini öldürdü. Artık örümcek adam da şey güçleri gitmiştir. Yeşil Fener'in güçleri aldı ya, onlar gitmiştir. Ama neyse, adam kendisi istemiş. Şey, saldı kendisini gitti yani. İşte ışıkları da alalım bari. Burada bütün her şeyi açacağız arkadaşlar. Şimdi burada bir tane halı var. Güç halısı var. Burada bir tane güç açacağım ben. Aha, bir tane güç. Bu neymiş? He, böyle adamları böyle hızlıca böyle yakalayabiliyormuş. Gelin lan buraya, hepinizi bıçaklayacağım bununla ya. Bir tane güç açtım sadece arkadaşlar. Çünkü zaten neden o kadar yani ilk önce arkadaşlar az güç açın. Neden? Çünkü onlar böyle hile yaparak uçarak sizin tankınıza gidip sizin güçlerinizi çalıyor arkadaşlar. Yani birazcık güç açın o kadar yani. Sonrasında kapatın böyle her yerini tankının ama ben öyle yapmayacağım. Tabii de sizin için ben öyle yapmayacağım. Herkesi öldüreceğim. Bak o Spider-Man bana saldırmış. Spider-Man bana saldırmış. Ben de şimdi Flash'ın tankına girdiği için arkadaşıma yardım ediyorum. Baker arkadaşıma. Ama Flash arkadaşlar şu an benim de bir dakika. Arkadaşlar ya Flash umurumda değil ki. Bütün herkes onun gücünü aldığı için Flash'ın umurumda değil. Aa, benim tanklarıma gidiyor. Benim güçlerimi alacak. Arkadaşlar yo. 2 level olmuşum zaten. Hayır. Benim güçlerimi alamazsın. Seni gidi seni. Benim güçlerimi alamazsın. Git buradan. Sana izin yok. Al bakalım. Arkadaşlar onu öldürdüm şu an gördüğünüz gibi. Çok kolayca öldürdüm arkadaşlar. O kadar kolay ki hiç anlatamam. Aa, bu neymiş? Buradaki güç uçakları. Aa, bu da şey böyle hani uçuyorsunuz ya böyle. Hani bunu atıyorsunuz buraya. Burada seni çekiyor oraya. Ne yaparsanız yapın lan. Ben de sizin artık güçlerinizi alacağım. Buradaki Süpermen'in gücünü alacağım ben. Ama Süpermen görmüş müdür acaba? Süpermen görmüş. Ama herkes Flash'ın gücünü aldığı için Flash şu an çok mutsuz gibi görünüyor. Ama adamlar güç alınca zaten hiç pes etmeyecek kadar bir insanlara benziyor. Aa, Yeşil Fener'in şehri. Yeşil Fener Tanklar'a gitmek istiyor ama Tankır o kadar yüksekte olduğu için gidemiyorum. Aa, az kalsın gidecekti ya. Of.
Ya az kalsın gerçek. Hadi be. Hadi zaten burada yeşil fener de var derken öldüm ya. Oraya değdiğim için öldüm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar zaten çok şey oldu. Hadi şimdi arkadaşlar diğer şeyimizi açalım. Bak. Dropper'ları açarım. Dropper. Dropper'larla daha çok para kazanacağız arkadaşlar. Şu an göz gibi arkadaşlar şu mobilden işareti var ya, orada zaten süre tutuyor. Yani az kaldı videoya bitmesine. Bayağı bir 16 dakika sonra bitiririm yani. 1, 2, 3, 4, 4 dakika sonra bitiririm herhalde videoyu. Öyle yaparım. Yani bazı buradan az dropper koyup buradaki güçlerimi açayım. Şimdi açacağım herhalde. Ben şimdi açacağım. Şurada bir tane güç açacağım. Bu neymiş? Bakayım nasıl bir şeymiş bu. Böyle bir şeymiş. Neyse bu adamın yanında deneyince bir nasıl bir şey olduğunu göreriz. Ben şöyle şuradaki Superman'in gücünü almaya gidiyorum. Ahaha, hiç kimse beni durduramaz. Ben Superman'in güçlerini alacak kadar iyiyim be. İyiyim. Ama az kalsın Batman Superman'i yeniyordu bu arada arkadaşlar. Yani filmi var onların. Ama Superman çok güçlü olduğu için Batman'i kolayca yenebilir yani. Zaten Superman dondurma gücü var. Şey gücü var. Can dondurma gücü var. Superman çok güçlü birisi arkadaşlar. Ama Batman'in yumrukları da daha iyi. Yani Superman'den daha iyi yumruğu aslında Batman'in ama ya bir türlü şuraya çıkamadım ama. Hayır. Tam güçlerini alacakken gitti. Flash'ı tankına geldim arkadaşlar. Oradan çok uzun bir şekilde attım içim. Burada şimdi Flash'ın güçlerini alacağım. Tornado. Tornado bu ne? He, tornado fırtına. Gel bakalım Flash. Al bakalım. Al bunu. Hadi al. Tekrar aldı. İşte bu, öldürdüm. Flash'ı öldürdüm. Süperim ben. Bir Flash öldürdüm. Oyuna daha yeni başladım ama yeniden pro oldum ya. Nasıl hemen pro oldum ben de anlamadım. 2 dakika sonra arkadaşlar video bitiyor. Az kaldı. Şöyle ben şuradaki şeyleri de alırım. Paraları da alalım. Arkadaşlar. Aa, bir tane daha gücümü açacağım. Bakalım burada ne varmış? Burada drone varmış. Bir dakika. Ne oldu lan 2 dakikada? 2 dakikada drone patladı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse. Şuradaki Iron Man'in gücünü almak istiyorum. Bir dakika.
Aa, o da bacon'mış. Şey şöyle yukarı yapsam. Aha, drone'um var. Bir drone'um var. Bakın böyle oynatabiliyorum. Çok süpermiş lan bu. Bu kadar iyi bir şey neden hiç bana hatırlatmadınız ya. Çok güzelmiş bu. Aha, ben kimi açacağımı çok iyi biliyorum da oyun donuyor. Arkadaşlar şu an oyun donuyor. Çok özür dilerim ama. Oha, o kadar gittiğim için de oyun donmuş. O yüzden donmuş oyun ya. Neyse hadi patladı, boşuna patladı drone. O kadar beklediğimiz için boşuna patladı drone. Drone boşuna patladı. Drone drone. Elveda drone drone. Hadi bir dakika geçtik. Aa, şuradaki dropper'ı da koydum. Bu kadar sadece yapabildim gördüğünüz gibi arkadaşlar Tycoon'ı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık Tycoon'ımızı genişlettik. O kadar bitiremedik zaten, video çok uzun olsa da olmaz ki zaten arkadaşlar, yüklüyorum ama. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmazsanız gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Hadi şimdi bay bay.